Tercihlerini biraz konuşuyorduk. Ee, özellikle forvet mevkine baktık. Şimdi biraz orta saha ve on numara pozisyonundaki tercihlerini de e, sizlerle buluşturalım. Şu ana kadar en çok süre verdiği isimler e, Çağdaş Sevinç'in bize bizimle paylaştığı rakamlar. E, Hakan
Hakan Hakan Çalhanoğlu burada lider.
Hakansız zaten olmuyor.
Kaan, Kaan Ayhan e, herhalde ikinci sırada. E, üçüncü sırada e, üçüncü sırada Arda var.
İkinci sırada İsmail var. İsmail Yüksek.
İsmail, evet İsmail.
Ha, Arda var, doğru.
Evet, Salih geliyor.
Sonra da Orkun yine en fazla süre alan isimlerden bir tanesi.
Evet, Orkun var. Evet, Orkun var.
Okay'ın da mesela e, muhtemellerde yer aldığı, ki yer alıyor zaten.
Okay bir ara ara vermişti milli takıma. Yani e, sakatlığı da vardı galiba o dönemlerde. Ondan sonra e, takımda süre bulmaya başlayınca gelmeye başladı. Yani e, şurada baktığında yani e, Hakan tabii en istikrarlı o gözüküyor şu anda.
Tabii aslında bu biraz da e, çok farklı oyuncuları da denediğini gösteriyor Montella'nın.
Evet.
Yani böyle bir oturmuş bir on birimiz var ve hiç değiştirmiyoruz gibi bir kararlılık gösteremiyoruz yani.
E tabii yani şimdi milli takımda şşş, tabii ki ama bu e, zaman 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 alacak bir şey. Yani şimdi bir de oyuncu performansları tabii bunda önemli.
Hı hı.
Şimdi e, ölü sezonda dediğimiz yani e, milli takım e, dönüşlerinde hoca devamlı gider maç izler. Devamlı e, her oyuncuyu izlemeye çalışır ve oyuncuların da genelde bütün performanslarını takip eder. Bu performanslar ışığında da kendini kafasında bir on bir oluşturur veya geniş bir kadro oluşturur. Bundan da faydalanır.
Aslında Vincenzo Montella hani milli takımda çalışıp e, bu işi en fazla <laughs> yapan isimlerden biri oldu herhalde söylediğiniz, hani maç sonrası her hafta bir kulübe gidiyor, mutlaka maçı izliyor.
Ya bütün hocalar yaptı bunu. Şimdi onların hakkını yiyemem. Daha önceki geçmişteki, çünkü bizim dönemimizde de biz şöyle yapıyorduk. Yani Lucescu zamanında biz bütün takımlara gidiyorduk. Yani üçüncü, ikincilik takımlarına bile gidiyorduk. Yani onlarla birebir görüşmelerimizi yapıyorduk. Yani sadece e, Süper Lig değil, alt liglerin hepsine çoğuna gittik.
Süper Lig değil yani. Hı hı.
Alt e, yapılarının tesislerini e, şey yaptık. Fatih Terim zamanında bunların e, şeylerini çıkarttık. Hangisinin yeterli, hangisinin yetersiz olduğuna baktık. E, devre arası kamplarında bütün kulüpler nerede oluyor? Antalya'da. Antalya'da gittik. Biz de onlarla beraber e, sekiz on günlük kamplar yaptık. Bütün takımları gezdik. Bütün hepsini yaptık. E, şimdi Montella'nın tabii ekibinde de böyle bir oluşum var. Olması gereken aslında bu. Yani sen e, faydalandığın kulüplerle iletişimini iyi tutman lazım. Bunlarla işbirlikçin senin çünkü.
Hı hı.
Yani sen neticede bunlardan faydalanıyorsun. Hatta yurt dışındaki oynayan oyuncularımıza da e, zaman zaman hepsine gittik.
Ziyaret etmek gerek.
Tabii ziyaret ettik. E, oyuncu tabii oyuncu hakkında hocalarından bilgi aldık yüz yüze.
Performanslarını izlemek lazım.
Onun için e, Yapılması gereken zaten bu. Yani sen e, bunlarla beraber e, senin işbirlikçin bunlar olduğu için bunlara yakın olman lazım. Bunlarla e, beraber istişare yapman lazım. Yani oyuncunun eksiği gediği varsa tabii.
Yoksa zaten yılda çok kısa kısa dilimlerde bir araya geliyorlar.
E, şimdi her hocanın kendisine göre bir şey vardır. Yani bu oyuncunun eksiği vardır. Kuvvet dayanıklılığının eksiği vardır. Hocam işte bunları da halledersek milli takıma gelirken e, bunda sıkıntı çekiyoruz gibi bir takım.
Hı hı.
Mesela e, kanattan yap, ortaya yapılan ortalarda problem yaşıyordur. Barış Alper mesela Okan Hoca'ya gidip diyebilir ki ya bu ortada biraz daha kaliteli olursa benim hani santraforum bunlara vuracak şekilde. Yani bunları konuşuyorlar genelde. E, Montella'nın işte kulüplerle iletişimdeki en büyük şeylerden bir tanesi bu. Ya eksiklerini takımına söylüyor, bana göre eksiklerini, yani Montella'ya göre eksiklerini, ona göre de eksiklerini gidermek için de onlar elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı. Bu arada son olarak bir defansa da bakalım. Bu arada Emre Akbaba otuz dört dakika süre alan isim.
Emre Akbaba, evet.
Savunmada da kalede en çok Mert, Mert Günok ama tabii sakat olduğu için bu karşılaşmada yok.
Burada da Abdülkerim, Abdülkerim'le Mert Müldür ön plana çıkmış. Bir de Ferdi, evet, sakatlığından dolayı aslında sakat olmasa e, o dönemde tabii.
O da o da her maç olurdu.
Evet.
Abdülkerim e, tüm e, milli oyuncularımız arasında en fazla süre alan Montella döneminde bin yüz yetmiş dakikayla Abdülkerim'den vazgeçmiyor.
Evet. Evet. Ki sıkıntı sıkıntıyla başlamıştı.
Ona rağmen.
Evet, ona rağmen şu anda en fazla süre alan oyunculardan bir tanesi.
E, diğer taraftan Ferdi de aynı şekilde ve Mert Müldür de. Aslında savunmada bir istikrarımız var gibi gözüküyor.
Evet.
Yani bu rakamlar onu gösteriyor.
Savunma şimdi şöyle Merih Çağlar, e, Ozan bizim U on dokuz milli takımından e, U on sekiz, U on yedi, U on dokuz takımından geçen oyuncular. Yani alttan yukarıya çıkan oyuncular. Abdülkerim sonra Konya'dan Galatasaray'a geldikten sonra e, milli takıma girdi.
Milli takıma, A milli takıma geldi.
Samet Fenerbahçe'ye e, şeyden Adana Demirspor'dan Adana Demirspor'da var mıydı milli maç?
Hı hı.
Vardı galiba.
Vardı galiba.
Montella oradan tanıyordu milli takıma, ilk oradan almıştı.
Evet.
Sonra Fenerbahçe'ye geldi galiba.
Evet. Öyle oldu.
E, Emirhan bir dakika süre almış.
Hatta vazgeçmedi ya bir dönem Samet'ten. Çok eleştirilmişti.
Evet, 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 evet.
Ee, niye bu kadar oynatıyor işte tanıyor diye.
Yani şimdi milli, milli takım öyle bir şey ki milli takım oynayan oyuncuların daha fazla süre aldığı bir yer olması lazım. Yani oynayan e, evet zorda kaldığında, sıkıştığında bu oyunculara e, muhtaç olduğunda oynamayan oyuncuyu da kullanırsın ama genellikle oynayan oyuncuların süre aldığı bir yer olması lazım ki performansını orada da gösterebilsin.
Hı hı.
E, çok
Ozan, Ozan mesela çok az oynamış.
ya Ozan da çok e, Ozan Ozan sakatlık geçirdi.
İstikrar gösteremedi.
Bu e, çapraz yine milli takımda olmuştu galiba. Değil mi? Şampiyonada olmuştu. Büyük ihtimalle şampiyonada bir sakatlık geçirdi.
Çok net hatırlamıyorum ama.
Çaprazlarından uzun süre bir sakatlık geçirdi. Ondan sonra e, şey yapamadı. Dönüşü tabii şeyde oldu ya. Şampiyonada olmadı mı? Şampiyonada sakatlanmıştı. Şampiyonada mı sakatlandı? Büyük ihtimalle o zaman sakatlandı.
Hatırlayamadım açıkçası.
Ee, tabii uzun bir sakatlık dönemi geçirdi. Bir altı aylık sakatlık dönemi geçirdi. E daha zaten geçen sene sonu. Geçen senenin e, şeyinde bu yazdı.
Tabii. Bu yaz.
E,
Uğurcan yine e, Altay'la birlikte aslında hemen hemen aynı süreleri. E, Mert tabii en fazla süre alan.
evet.
Çünkü son döneminde en favori, e, en daha doğrusu e,
En istikrarlı olan mı diyelim?
istikrarlı ismi.
Yani en iyi. Şimdi bunların bunların e, kaleci hocaları bizim e, Emrah.
Performansı en yüksek.
E, biz bununla milli takımın her bölümünde beraber çalıştık. Yani e, U on dokuzda, U on yedide, ondan sonra Ümit milli takımda, A milli takımda e, şu anda çok gerçekten işini iyi yapan e, Emrah Karakovan, e, gerçekten bu işi seven, sistemli yapan, oyuncu grubunu çok yakından takip eden, şu anda da e, Arda'nın yardımcılığını yapıyor şeyde, e, Eyüpspor'da.
Eyüp
E, ve milli takım hala da vazgeçmiş değil. Hala da e, dışarıdan dışarıdan e, onu çağırıyor kaleci hocası olarak.
destek veriyor.
E, bu oluşumlarda e, Altay ve Uğurcan, e, Mert'in de o dönemki şeyinde arkasından e, gelen üç dört tane daha kaleci var. Bunların hepsi işte şu anda Ümit Milli Takım'da oynuyor. E, bir tanesi Başakşehir'de bizim, e, şimdi adı aklıma gelmedi. E, bunların hepsi gerçekten e, çok önemli kaleciler. Şimdi Uğurcan e, Trabzon'da senelerden beri e, çok iyi şeyler var. Altay Fenerbahçe'de çok iyiydi. Gitmeseydi devam edebilir miydi? Bir takım e, Manchester'da, Manchester United'da süre bulamıyor ama e, bence oynayabileceği bir yere gitmesi lazım Altay'ın. Yani kendini geliştirebilmesi için artık orada e, evet hiç oynayamadığı için bir çıkıp e, şey yapması lazım.
Evet. Hiç oynayamadı.
Oynayabileceği bir kulüpte kendini göstermesi lazım ki iyi şeyler yapsın. E, Mert'i zaten konuşmaya gerek yok. Senelerden beri e, hep üst düzey oynadı. İşte Başakşehir'de, işte üstüne koyarak Beşiktaş'ta senelerden beri mükemmel oynuyor.
Üstüne koyarak çok istikrarlı. Bu arada e, Ozan e, Avrupa Şampiyonası kadrosunda yer alıyormuş. İtalya hazırlık maçında sakatlanmış.
İtalya hazırlık, evet. Bir hazırlık, yani bir, bir şeyde sakatlandı.
Evet, Van Hoca söyledi.
Evet, o zaman.
O yüzden sonra çok az süre aldı. Peki şimdi e,